Peki gelelim canlarım bir diğer sorumuza. Silindir projeksiyonla çizilmiş bir haritada işaretli alanlardan hangisinde bozulma oranı daha az olur diyor arkadaşlar. Silindir projeksiyon nedir diye sorulduğunda arkadaşlar projeksiyon türleri var. Hemen kısa kısa şuraya göstereyim. Bakın silindir projeksiyon şöyle bir silindir yapılır. Silindirin içerisine arkadaşlar dünya yerleştirilir. Okey. Projeksiyon yüzeyi ekvator ve çevresine temas eder. Bu yüzden de ekvator çevresinde bozulma azdır. Kutuplar projeksiyon yüzeyinden uzaklaştığı için kutuplara doğru gidildikçe bozulma ne yapar? Artar. Bu silindir projeksiyon. Bir tane arkadaşlar düzlem projeksiyon var. Bu düzlem projeksiyon dünya düzlem üzerine oturtulur. Kutuplarda bozulma azdır. Ekvatora doğru bozulma artar. Bir de konik projeksiyon vardır. Konik projeksiyonda da arkadaşlar koni o anda böyle dünyanın üzerine oturtulur ve orta kuşağa temas ettiği için orta kuşakta bozulma az, ekvator ve kutuplarda bozulma fazladır. Şimdi bu harita neyle çizilmiş? Silindir projeksiyonla çizilmiş. Silindirik projeksiyonun yüzeyi nereye temas ediyor? Ekvatora. O zaman ekvatorda bozulma az, kutuplarda fazla olacak. Bana diyor ki silindir projeksiyonuna çizilen bu dünya haritasında diyor bozulma oranı daha az olur. O zaman ben silindir projeksiyonunda ekvator çevresine bakacağım. Ekvator çevresinde bozulma en azdır. Kutuplarda ise daha fazladır. Şimdi bakıyorum ben hangisi ekvatora daha yakın? 3. O zaman bozulmanın en az olacağı 3'tür. Cevap 3 olacak. Deseydik hangisinde bozulma daha fazla olur? O zaman da kutuplara en yakın olan neyi alacaktım? 1'i alacaktım. Unutmayın. O zaman bu tarz sorularda projeksiyon durumunu bileceğiz. Silindir projeksiyonda bozulma nerede az? Ekvatorda. Düzlem projeksiyonda bozulma nerede az? Kutuplarda. Konik projeksiyonda bozulma nerede az? Orta kuşakta arkadaşlar. Mesela ben kusursuz hata oranı az olan bir Türkiye haritası çizmek istiyorum. O zaman benim hangi projeksiyonu kullanmam lazım? Tabii ki konik. Çünkü konik projeksiyonda orta kuşakta bozulma az. Türkiye'de bir orta kuşak ülkesi arkadaşlarım.